En sevdiğim sayı yedidir. Güzel bir sayıdır ve en önemlisi bir asal sayıdır. Asal sayı yalnızca bire ve kendisine bölünebilen pozitif bir tam sayıdır. Şimdi belki diyeceksiniz ki asal sayının hayatta karşılığı var mıdır? Evet vardır. Hadi gelin hayatımızın içinde asal sayıları nerelerde kullandığımıza bir bakalım. Telefonumuza cevap verirken asal sayıları kullanırız. İnternetten bir şey satın alırken asal sayılar bizi hırsızlardan korur. İletişim güvenliği ve bilgi transferinde bu sayılarla oluşturulan şifrelerden istifade edilir. Bir ve kendisi dışında böleni olmaması asal sayıları bu kadar benzersiz kılan tek şey değildir. Mesela bir tam sayı doğrusu sadece asal sayılar kullanılarak üretilebilir. Başka bir deyişle asal sayıları birbiriyle çarparak diğer bütün tam sayıları bulmak mümkündür. Dolayısıyla asal sayıların sayı dizisinin atomları olduğunu ve diğer bütün tam sayıların asal sayılardan inşa edildiğini söyleyebiliriz. Matematikçiler şu gerçeği gösterir. Herhangi bir tam sayı sadece asal sayıların bir ürünü olarak ifade edilebilir. Matematikçiler buna asal çarpanlara ayırma teoremi diyorlar. Bu teori aritmetiğin temel teoremi olan sayı teorisinden geliyor. Aritmetiğin temellerini anlamak, asal sayıların gizemlerini çözmenin ilk anahtarıdır. En büyük asal sayı tahmin edilemezdir. Tahmin edilemez olmak asal sayıları gizemli yapar. Normalde özel sayılar rastgele oluşmamalıdır. Stanford'dan araştırmacılar bir model bulmak maksadıyla ilk yüz milyon asal sayıyı kontrol ettiler ve sonunda şu tespiti yaptılar. Asal sayılar aynı rakamla biten diğer asal sayılardan tuhaf bir şekilde farklılık gösteriyor. Bu kadar zeki insanın ömürlerini başka bir sayıya bölünemeyecek sayıları bulmaya harcamasının sebebi ne olabilir? Cevap şifreleme. Asal sayılar şifreleme demektir. Çoğu modern bilgisayarın şifreleme sistemi büyük sayıların asal çarpanlarını kullanarak çalışır. İkinci Dünya Savaşı'nda asal sayılar şifreli iletişimde önemli bir rol oynadı. Alan Turing adlı İngiliz matematikçinin Nazilerin kullandığı Enigma kodunu çözme çabasının anlatıldığı filmde bu gerçek işlenir. Bu savaşta hükümetler şifreleme bilimini bilhassa askeri maksatlar için kullandı. Soğuk Savaş sırasında Amerika ve Rusya bu tür şifreleri kullanarak füze ve roket çalışmaları ve diğer askeri sırların öğrenilmesini engellemeye gayret etti.
Artık dijital bir çağda yaşıyoruz. Kötü niyetli insanların bilgilerimizi çalmasını önlememiz gerekiyor. Bu da asal sayılara daha fazla alaka göstermemiz ve sürekli yeni asal sayı bulmaya çalışmamız gerektiği anlamına geliyor. Bir test sırasında dört basamaklı bir sayı için asal çarpanlarına ayırma işlemini yapabilirsiniz. Ama ya birisi size altı yüz veya bin basamaklı bir sayı verirse algoritmanız kesinlikle işe yaramayacaktır. Çünkü en gelişmiş süper bilgisayarlar bile uzun süre asal çarpanlara ayırma işlemi yapamaz. Burada söylemeye çalıştığımız uzun süre kainatın yaşına eşittir. Başka bir örnek verelim. Kredi kartı numaranızı bir alışveriş sitesine gönderdiğinizde bilgilerinizi gizli tutmak için asal sayılara bağlı olursunuz. Kredi kartı numaranızı kodlamak için bilgisayarınız internet sitesinden herhangi bir sayı alır. Kodlanmış mesajın internet üzerinden gönderilebilmesi için bu sayıyı kullanarak bilgilerinizi şifreler. Daha sonra sunucudaki program mesajın şifresini çözmek için bahsi geçen sayıyı bölen asal sayıları kullanır. Sayı halka açık olmasına rağmen bu sayıyı bölen asal sayılar sırrı açığa çıkaran gizli anahtarlardır. Asal sayılar siber güvenlik için kesinlikle gereklidir. Asal sayılarla ilgili şaşırtıcı gerçeklerden biri de varlıklarının tabiatta nasıl hissedildiğidir. Yaz aylarında Ağustos böceklerinin senfonisi dikkat çeker. Bununla birlikte Nashville'de yaşayanlar her yıl Ağustos böceklerinin melodilerini dinleme fırsatına sahip değildir. En son iki bin on bir yılında bu imkana kavuştular. Nashville'in ormanları on üç veya on yedi yıl sessiz kalacak. Evet, asal sayılar. Araştırmalara göre Ağustos böcekleri ancak asal sayı olan yıllardan sonra yuvalarından çıkıp yumurtluyorlar. Yuvalarını sadece yedi, on üç veya on yedi yıl aralıklarla terk ediyorlar. Ağustos böceklerine bir matematikçinin gözünden bakarsanız farklı bir desenin ortaya çıkmaya başladığını göreceksiniz. Yaradan'ın takdir ettiği kanunlara dayanan matematik, sırlarla dolu bir dünya ve bu dünyada asal sayılara önemli roller verilmiş. Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Peygamberimizin tavsiye ettiği duaların hikayelerini öğrenmek isteyenler için Mustafa Yılmaz'ın yazdığı Olaylar ve Dualar kitabı süreyya kitap nokta com'da.